Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kullanmadığım okul eşyalarımın olduğu dosyamda ne var? Yani işte okul eşyaları var kullanmadıklarım. Böyle bir dosyam var, mavi, Uğur böceği. Bu ana sınıfından kalma bu arada. İçi şöyle göstereceğim zaten. Şimdi kalemlik şöyle, bunu kullanmıyorum. İçinde tabii kalemler var. Bunu sona saklayacağım ben. Şöyle bir Sağlık Bakanlığı'nın verdiği kalemlik. Bunu sona saklıyoruz. Öncelikle şundan başlayayım. Bunlar var. 3 tane Rhino'nun şöyle stick yapıştırıcısı var. Şöyle 3 tane. Şimdi şuna geçelim. Bu da Adel'in şöyle bir şekilli makası. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Yani devam edelim işte. Burada yeşil kalem, mavi kalem ve kırmızı kalemlerin olduğu bir şey. Arkada da farklı kırmızı kalemler var. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Burada da kurşun kalemler ve birkaç tane yine kırmızı kalemler var. Şöyle göstereyim. Tamam. Şimdi iki tane de defterim var. Şöyle alayım ikisini. Burada Mopa'nın güzel yazı defteri var. 50 yaprak. Şöyle göstereyim içinde. İlkokulların yazı yazma başlama defterleri. Arkadaşlar şimdi ben bunlar ilkokullar için ama ben bunlardan aldım. Neden derseniz arkadaşlar ben şimdi bunları kullanmıyorum ama diğerki senelerde defterler çok lazım olacak diye notları bunlara alabilirim yine. Bu yüzden iki tane aldım. Bunun deseni böyle gösterdim zaten. Bu da balıklı. Bu da Moda'nın. Kaç sayfa? 40 sayfa bu da. İkisi de A5.
Şimdi bunlar şöyle. Dosyamın içi bitti. Şunları hemen şöyle koyalım. Zaten pek bir şey yok bunlarda. Evet, tamam. Bura böyleydi. Şimdi kalemim kaldı sadece arkadaşlar. Şunun bir de burası koptu yani. Burada kalsın. Kalemliği göstermiştik zaten. Şimdi içine bakacağız. Burada görsel dersi için şöyle bir kalın uçlu fırça var. Bunun yumuşaklığı çok güzel. Bunlar böyle allık gibi. Böyle bir fırça işte görsel dersi için. Şimdi tahta kalemlerimi göstereyim. Bunları da, bunun kırmızısı da vardı. Ama ben bunun kırmızısını şu an okulda kullanıyorum. Yani şu an karantina ama okulda kullanıyordum yani. Şöyle bir siyah, bir kırmızı. Ay bir siyah, bir mavi tahta kalemleri. Şimdi yine bir fırça. Bu bununla aynı mı? Hayır, bu daha ince uçlu. Bu da yine böyle bir görsel dersi için fırça. Çok seviyorum bunları olmayı. Şimdi şunu göstereyim. Yapışmış da. Şöyle bir açacak. Al. Şöyle rengi çok hoş. Şimdi burada silgilerimi göstereyim ben. Bayağı bir kullanmadığım silgim var. Başka var mı? Yok. Bir de şunu göstereyim. Bu mavi açacağın pembesi. Pembe zaten aynısı. İlk şu sade Faber-Castell'in silgisi var. Bunlar çok güzel siliyor. Bu mavi kendisi açıktı zaten. Şöyle bir silgi.
Seninki daha kolay oynanıyor değil mi?
Burada da yine Rhino'nun bir silgisi. Bunu ben küçükken bir tane Barbie seti almıştım. Bunu Barbie setinden çıkan silgi. O yüzden Barbie'li. Yoksa öylesine almadım yani. Şimdi şu da işte pembenin aynısı yine.
Yine Barbie setinden çıkan evet arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Barbie setinden aldığım bir açacak. Bu çok açık bir açacak. Şöyle göstereyim Barbie. Bir de şunu Blue Box'tan aldım. Ama kullanmaya kıyamıyorum diye bu da listemdeydi zaten. Bu aslında bir açacak ama içinde silgileri de var. Hamburger açacak. İlk başta şöyle bir hamburger silgisi var. Küçük hamburger silgi. Marulun içinden çıkıyor. Ayrıyeten kolalı silgi var. Etin içinden çıkıyor bu da. Ben kolalıyı biraz kullandım tabii ki de. Ama yine de sonra kıyamadım diye böyle koydum buraya. Şöyle kapatalım. Ama çok hoş değil mi ya? Hamburger menüsü yapmışlar. Bir de patates olsaymış tam olurmuş. Şöyle işte. Ekmeği de küncülü yapmışlar yani. Şunu göstereyim. Şunları göstereyim. Bunlar hangi marka bu? Bic. Bic'in kurşun kalemleri. Ne olur ne olmaz yedekte bulunduruyorum bunları. İki de çantamda var. Bic'in. Ama şunu söylemeliyim ki bu kalemler pek iyi yazmıyor. Çünkü ben bunlardan birkaç tanesini kullandım. Ama yine de kullanırım yani, idare eder beni. Bu da şöyle bir kurşun kalem. Burada o şey kaplarımın içine sığmadığı için bunu da kalemliğe koydum. Bu neyin? Ay, Bikin. Bu da Bikin. Ve son şeylerdeyiz. Bu arkadaşlar, bunu bazı kişiler açacak sanabiliyor. Çünkü böyle okul alışverişi videolarında izlemiştim. Açacak sananlar da olmuştu. Winx'li. Bir şöyle açılan kapanan silgi.
Bunun boyuna asmalığı da vardı. Ben onu çıkardım. Çünkü onu ilkokullar kullanıyor genellikle. Böyle. Son şey işte bitti bu kalemlik. Bu da bunlar da hangi markaydı? Rihino'nundu galiba. Yok, Rihino'nun değildi. Faber-Castell'indi galiba hatırladığıma göre. Şöyle üçlü fosforlu kalemler. Bunları deneyelim mi acaba, renkli kalemleri? Bilmem, deneyebiliriz. Hemen bir kağıt alacağım arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz devam ediyor. Böyle bir kağıt aldım yanıma, küçük bir kağıt. Şimdi böyle kullanıp yani yazılacak şeyleri deneyeceğiz. İlk o zaman fosfor kalemleri deneyelim biz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir kağıt getirdim ve şimdi fosfor kalemleri ve tahta kalemleri deneyeceğiz. İlk başta siyah Rhino'nun fosfor diyorum, tahta kaleminden başlayalım. Şöyle. Böyle yazıyor. Böyle. Şöyle gösterelim. Evet. Bu tahta kalemi böyle yazıyor. Şimdi mavisine geçelim. Al. Evet. Mavi de şöyle yazıyor. Gösterdik. Şimdi fosforlu kalemler 3 tane var. İlk hangisinden başlayalım? Yeşilden başlayalım o zaman. Yeşil. Tamam. Yeşil renk en sevdiğim renk bu arada. Aa, niye yazmadı? Pek yazmıyor gibi. Yazdım. Yazdı. Alttaki yeşil fosforlu. Şimdi sarıyı deneyelim.
Sarı da yandaki yeşilin yanındaki.
Sen sarman dün akşam hiç kimse yememiş. Bu gece kalmadı.
Şimdi sıra pembede. Pembeden sonra video bitiyor zaten.
Tamam, bu gece yiyeceğim. Yarın öbür gün yaparım.
Pembenin ucu çok hoş gözüküyor. Evet, şu an en beğendiğim pembe oldu. Au, üstümde azıcık çizdim. Sorun değil. Gözükmüyor zaten koyu bir tayt olduğu için. Şöyle. Evet, üstteki de pembe. Arkadaşlar renkler de böyleydi. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.